Akülü araba alabilirim.
Daha sonra bisikletle ilgili eğitim vereceksin. Ben de memnun oldum. Memnun oldum. Sabah mesela okula çıktık. Mesela bu yaptığınız yanlış. Kırmızı ışıkta geçtin. Geçmemen gerekir. Ya bize bir şey olsaydı. Kask takmıyorsun. Kendini düşünmüyorsun. Beni de mi düşünmüyorsun? Biz trafik işaretleriyle konuşuyoruz.
Çok istekli. Sonra size de inşallah sıra gelecek. İskender'cim, İskender. Kas takıyoruz. Takıyoruz bunları peki. Gözlüğü neden takıyoruz? Aç bakayım elini inşallah. Hayır, öyle değil. Bunu ben takacağım. Hem kuşaklar var. Kuşaklar kulağımızın altında kalacaklar. Çenemiz böyle boşluk olmayacak.
Evet, frenler tam tutuyormuş.
Maalesef indiremiyoruz. Kask takıyoruz. Eldiven takıyoruz. Gözlük, dizlik. Leon. Reflektörlü diyoruz biz ona. Başka bir araç çarpabilir. O yüzden reflektörlü kıyafetler kullanıyoruz. Söyle canım.
Ben bisiklet sürüyorum.
Trafik kurallarına uyuyorsun. Gidiyorsun. Peki bu ışıklar yoksa ne yapıyorsun? Söyle bakalım güzel kızım.
Sağa döneceğimizde sağ kolumuzu kaldırıp sağa göstereceğiz.
Evet ama her sağ kolumuzu kaldırdığımızda sağa dönemeyiz. Arkamızı da kontrol ediyoruz. Bisikleti sürelim mi?
Sürelim, yeşil yansın.
Sağa keskin viraj değil mi? Sağa keskin viraj. Hızınızı azaltmazsanız başla. Kırmızı ışık var. Trafik işaretleri var. Evet. Önce solumuza bakıyoruz. Sonra sağımıza bakıyoruz. Sonra tekrar solumuza bakıyoruz. Araç gelmiyorsa hızlı adımlarla yolun ortasına kadar geliyoruz. Sonra sağa bakıyoruz. Eğer araç durdu ya da gelmiyorsa hızlı adımlarla geçiyoruz değil mi? Çok teşekkür ederim. Kendinize alkışlayın.
Karşıya koşarak değil, hızlı adımla yolun ortası. Niye? Karşıda.
Ben Miray Şahin. Bugün trafik parkına geldik. Çok güzel. Önce bize nasıl süreceğimizi anlattılar. Trafik kurallarını öğrendik. Ondan sonra arkadaşımla birlikte bisiklete bindik. Kasklarımızı, dizliklerimizi taktık ve çok güzel bir eğitim aldık. Çok keyifli bir zaman geçirdim. Teşekkürler.
Benim adım Hiranur Altın. Biz buraya trafik eğitimi almaya geldik. Bisiklet sürmeye geldik. Nasıl döneceğimizi, bisikleti nasıl süreceğimizi öğrendik. Abilerimiz bize kasklarımızı, dizliklerimizi taktı. Burada bisiklet sürmek çok eğlenceli. Yayaları öğrendik.
Benim adım Ulaş. Soyadım Horoz. Bu eğitim parkına trafikle ilgili şeyleri öğrenmek, bisikleti nasıl kullanacağımızı, ailelerimizi uyarmamız gerektiğini ve kask ve diziyi her zaman ihmal etmememiz gerektiğini öğrendik. Çok hoşuma gitti buraya gelmek. Çok güzel bir deneyimdi. Teşekkürler.
Marmaris Belediyesi Marvelos Akıllı Bisikletler Birimi olarak Marmaris Belediyesi Trafik Parkı'nda çocuklarımıza bisiklet trafik kuralları ve sürüş eğitimleri verilmektedir. Bu doğrultuda çocuklarımıza trafikte bisiklet sürerken kask takma, dizlik takma, eldiven takma gibi kuralları vermekteyiz. Bu eğitimlerimiz devam edecektir.